Merhabalar dostlar, seans açılmadan sabahleyin şirket için güzel bir haber geldi ama tabi zirveyi kırdı mı kıramadı, yüzde sıfırla kapattı. Hemen şöyle bir bakalım haberi nedir ne değildir diye. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beş sabahleyin saat dokuzda gelen haber kamu aydınlatma platformuna Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisi A Ş'den yeni iş ilişkisi diye karşımıza çıkıyor. Şimdi bakalım haber nedir ne değildir. Şirketimiz ile Energon şirketi arasında, Amerika menşeli şirketi hatırlıyorum arkadaşlar bunu. Türkiye'de devam eden ve yeni kurulacak olan rüzgar enerji santrali projelerindeki rüzgar türbinlerine ilişkin kurulum, montaj ve vinç kiralama hizmetinin sağlanması konusunda anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmanın toplam bedeli beş milyon Amerikan doları arkadaşlar. Bakın bir Amerikan dolarının kırk lira otuz dokuz kuruş olduğunu düşünürsek de iki yüz bir milyon dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. Ciddi bir rakam. Söz konusu projelerin iki bin yirmi beş yılı sonunda tamamlanması beklenmektedir diyor. Şimdi arkadaşlar iki yüz bir milyonluk Türk lirası olarak karşılığında iş nedir ne değildir diye. Şimdi bakın bir önceki zirvesi Haziran'da gelmişti. Haziran'da seksen dokuz liraydı arkadaşlar. Bakın eğer burada şurada seksen dokuz lira kırk dört kuruşun arkadaşlar tarihi zirveyi seksen dokuz lira kırk kuruşun üzerine atarsa hisse büyük ihtimalle bir sonraki zirve olan yüz üç liranın üzerine kendini çıkartmaya çalışacak. Ve baktığımız zaman şurada iki bin yirmi beşin Mart ayından itibaren hacimde belirgin bir şekilde artış olmaya başlamış. Hangi döneme göre? iki bin yirmi beşin ilk altı aylık dönemine göre. Yükselirken hacmin artması aslında güzel. Tabi daha da artması lazım, onu söyleyeyim ama neticede arkadaşlar yavaş yavaş birileri bir şey deniyormuş gibi gözüküyor sanki. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.